Merhaba arkadaşlar. Bugün Mert'in yeni tahtası geldi. Ve bir sürü de neler var anneciğim orada? Onları bize tanıtır mısın?
Arabam bu.
Evet, arabalar var. Neler var içinde? Araba var, başka?
Diğer var. Yedik var. Yedik var.
Aa, uçak var sanırım.
Bunu
Bak burada.
arkadaşlar var. Ama bunlar şimdi geldi. Şimdi bakar mısınız? Çok güzel.
Aa, orada neler var? Sayılar var, değil mi?
Evet, diğer birbirine.
Bakalım başka neler varmış? Çok merak ediyorum. Çok değişik şeyler var.
Bakıyorum bunu.
Aa, hayvanlar var, balık var. Çok güzel aslan var Mert. Senin sevdiğin bütün hayvanlar var.
Ben.
Orada neler varmış?
Burada da meyvelerim var.
Evet, meyve ve sebzeler var. Çok güzel. Başka var mı? Aa, bir tane daha varmış.
Burada da yazılar var.
Burada da harfler varmış.
Ağaçlar var.
Evet arkadaşlar, bunlarla bugün çok güzel eğleneceğiz. Bakalım Mert neler yapacak bize.
Burada da burada. Arkadaşlar şimdi trafik lambasını koydum.
Aa, arabalar için yol yapacak bize Mert. Hadi bakalım. Çekerek açabilirsin anneciğim. Çek sert bir şekilde.
Ay, gözüme gir.
Evet, açmayı başardı.
Ay, anneciğim, öylesi. Öylesi niye yememiştim? Arkadaşlar, şimdi şöyle, şöyle, tamam.
Evet, Mert bize yol yaptı. Bakalım şimdi ne yapacak Mert?
Burada yapalım. Burada lamba.
Aa, trafik lambamız da varmış arkadaşlar. Bakalım. Ne renk peki onlar? Lambanın renklerini söyler misin bana?
Bu arabaya gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bu idi, bu yedi, bu giyimidi.
Aferin sana.
Gidiyor. Helikopter.
Sence helikopter yolda gider mi?
Gidiyor.
Uçuyor ama orası araba yolu değil miydi?
Mert'in kafası karıştı arkadaşlar.
Helikopterimi tuttu kaçtı.
Evet, helikopterimiz uçuyor arkadaşlar. Oo, arabalar. Aa, arabanın biri ters yöne mi gidiyor acaba?
Aa ya, rengi öyle, böyle değil. Böyle.
Ha, öyleymiş. Ben bilememişim.
Ne oldu acaba? Şimdi gideyim.
Aa, arkadaşlar, Mert öğretmen olmuş. Hayvanlarına ders anlatıyor, oyuncaklarına.
B.
Onlar da akıllı akıllı dinliyorlar.
D. B. D.
B'den sonra ne geliyordu?
D.
C geliyordu, C.
D. Den. D. D miydi bu?
Evet ama bence o aşağı bakmıyordu. Yana bakması gerekiyordu, değil mi?
O dedim ya. Hanginiz onları yarmak ister?
Aa, kim parmak kaldırıyor? Orada bir tavşancık mı var acaba? O mu parmak kaldırıyor?
Evet. Ama ben de. Yani gidiyordu. Şimdi hanginiz parmak kaldırdı? Dur. Ben de bunları yiyeyim.
Öğretmenim, ben yapabilir miyim?
Tamam.
Aynısını mı yazacağız harflerin?
Evet.
Peki bir tane bana örnek yapabilir misin öğretmenim?
Tamam. Şimdi bu A, bu gözüm, bu ben, bu B. Bu da değil mi?
<laughs> O da E.
E.
Kalemle yazabilir misin öğretmenim?
Evet. Hanginiz istiyordu? Yer mi?
Bana A'yı gösterir misin? Ben de yazayım öğretmenim.
Yer mi? Yer mi gebertik? Gebertik yediğini yer mi?
Bir tane de ortadan. Evet, ben de yapabilir miyim öğretmenim? Çok kolaymış.
Tamam.
Ben de yapmak istiyorum. Ben de, ben de. Lütfen.
Yapıyordun işte. Bir tane çizgi yapıyordun. Sonra yaptın işte.
Evet, ben yapıyorum. Teşekkür ederim öğretmenim. Böyle mi yapacağım?
Evet. Sonra yukarıdan hatta. Sonra yürüdü ki.
Evet, ben de yaptım.
Ama tam olmadı.
Yaşasın. Öğretmen benim yaptığımı beğenmedi arkadaşlar.
Bir de olmadı ama. Beğendim birazcık. Yaka yaka dur beğenmedim. Ama olabilir.
Olabilir. Teşekkür ederim öğretmenim. Biraz daha çalışırım ben.
Ay. Ama iyiydim yaptım arkadaşlar.
Yaşasın resim zamanı. En çok sevdiğim ders. Ne yapıyoruz öğretmenim?
Bak. Yol yaptım ben bir tane.
Oo, yol yaptık.
Yolaya yol gidiyor, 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 gidiyor. Nereye kadar geldi elimde.
Çok uzun bir yolmuş, evet. Ağaçlar da var mı o yol kenarında?
Burada bu yoldan dönüyor, dönüyor. Sonra yürüyor, gelip yürüyor. Ya da yürüyor, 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 yürüyor. Burada park yeri yapayım bir tane de.
Evet, bir tane de park yeri yaptı.
Ay. Doğru. Yürü, uzun oluyor.
Aa, bulut ve güneş yapıyoruz şimdi de, yaşasın.
O kadar da dududa.
Aa, zil mi çaldı öğretmenim? Bitti mi bugün dersimiz?
Evet. Maalesef unutmadınız. Nerede bir ay benim yarın ödevlerinizi yapın.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Çocuklar.
Görüşürüz. İyi günler.
İyi günler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu izlemeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.